Oo, nereden böyle?
Osmanlı Bankası'ndan yepyeni bir hesap açtırdım. HSMH. Sağlık sigortalı mevduat hesabı. Sadece Osmanlı Bankası'nda var.
Osmanlı Bankası. Geleceğe çok az marka televizyon kalacak. Bunlardan biri mutlaka Beko olacak. Beko bir dünya markası.
Pril hepsinden daha ekonomik. Bir şişe Pril'in gücü, iki şişe ucuz deterjana bedel. <laughs> İşte Pril farkı.
Pril'le pırıl pırıl, üstelik ekonomik.
Hürriyet diyor ki, evinizdeki piyasa değeri 30 milyon lira olan ansiklopediyi tamamlamanın şimdi tam zamanı. Hürriyet, Ana Britanika'yı 22. ciltten itibaren her ay 2 cilt vererek sadece 6 ayda tamamlıyor. 22 ve 23. ciltler için ilk kupon yarın Hürriyet'te.
Doğanın içinden gelen Timotei bal özlü şampuan, özel formülüyle en zayıf ve hassas saçlara bile sağlık ve güç verir. Böylece saçlar canlanır, olağanüstü bir güzellik kazanır. Timotei bal özlü şampuan, doğanın gücü saçlara hayat veriyor.
Bu etiket alışkanlık yapar.
Biz aldığımızda galiba 87 kışıydı. Sonra 4 kez ev değiştirdik. Kelebekler aynı ama her evin havası başkaydı. İnsan vazgeçemiyor. Bu da bir alışkanlık işte.
Kelebeği ertelemeyin. Peşin peşin yaşayın, taksit taksit ödeyin. Kabak graten, Çin böreği fırında, ızgara köfte kömür ateşinde, bahçıvan kebabı yavaş pişmiş, kurabiye, fırın makarna, pizza, karides güveç, çikolatalı sufle.
Toprak fırın lezzetinde börekler, pizzalar, kömürde pişmiş gibi ızgaralar. Turboda modern yemekler, bütün lezzetler aynı fırında. Arçelik multifonksiyon fırınlar her yemeği nefis pişirir.
Güçsüz saç böylesine kolay şekil almaz. Bu yüzden saçınızın her telini güçlendirmelisiniz. Yeni Palmolive Optima, içerdiği keratinle yıpranan saç tellerini onarır, saçı yıpranmalara karşı korur, güçlendirir. Sonuç, güçlü ve kolay şekil alabilen, söz dinleyen saçlar. Yeni Palmolive Optima. Siz de hissedin.
Tütün Bank'ta tüm şubeler bir tuş mesafesi uzaklıkta ve otomasyonda. Tütün Bank'ta zaman mekan farkı yok. Her Tütün Bank şubesi sizin şubeniz gibi. Tütün Bank, ilkemiz güven ve dostluk.
Ne yapıyorsun? Bulaşık makinesi dururken niye önce elde yıkıyorsun?
Şunlara baksana, yapışıp kalmış. Makine bunları çıkarmaz ki.
Somat çıkarır.
Aktif maddelerle güçlendirilmiş yeni Somat bulaşık makinesi deterjanı en zor ve inatçı yemek artıklarını bile sudan geçirmeden kolayca çıkarır. Şimdi lekesiz parlaklık için Somat deterjan var.
Gördün mü?
Her işin bir kolayı varmış.
Somat deterjan, sudan geçirmeden lekesiz parlaklık.
Sabah inanılmazı gerçekleştiriyor. Sabah tam 50 süper otomobil veriyor. Üstelik sadece 15 kupona.
Kalite hayatınızı değiştiriyor.
Tam 50 sabah okuru düşlerindeki otomobile kavuşacak. 50 süper otomobil kazanacak.
Üstelik sadece
15 kupona.
Sabahın 50 süper otomobilini kaçırmayın. İlk kupon cumartesi sabahta. Kaçırmayın. Sabah, Türkiye'nin en iyi gazetesi.
Dünyanın en ünlü markalarını İtalya'da üreten Antonio Merloni High-Tech ürünleri şimdi Simtel markasıyla Türkiye'de. Hepsi high-tech, hepsi orijinal ithal. Simtel yaparsa mükemmelini yapar.